Merhabalar, adım Yasin, soyadım Yağmur. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Çocukluk yıllarımdan itibaren belli mesleki tanımların ve belli kalıpların içerisinde yaşamak istemediğime karar verdim. Daha esnek, toplumdaki rolümün belki de daha keskin olabileceği bir şeyler aradım ve birkaç sene öncesinde girişimcilikle tanıştım. Girişimcilik benim çocukluk yıllarımdan itibaren aslında yapmaya çalıştığım şeylerin bir sonucu gibi geldi bana. Çünkü her zaman kendimi geliştiriyordum. Her zaman yeni bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Kitaplar okuyordum, yüzmeye gidiyordum, satranç oynuyordum. Yeter ki bana gelişim versin, bana bir sonuca odaklı olsun, ileriye gitsin, kendimi geliştireyim. Hep bunlar üzerinde uğraştım ve bazen amacını bilmediğim zamanlar olmasına rağmen çabaladım ve bu da benim belki de en güçlü yanlarımdan birini oluşturuyor. Her zaman yeni bir şeyler hakkında çalışmak, çabalamak, bundan sıkılmamak, ömrümün sonuna kadar belki de yeni bir şeyler öğrenmekten bunları durdurmamak, bu konuda pes etmemek. Bundan dolayı da girişimcilikle alakalı bir şeyler yapabileceğimi ve ilerideki toplumsal rolümün bu olabileceğine karar verdim. Öncelikle toplumun hangi konuda ihtiyacı olduğunu düşünmeye başladım. Toplumda artık modern ulaşımı Uber'le, modern barınmayı Airbnb'le, yemeğimizi bile artık internetten söylemeye başladığımız bir devirde yaşamaya başladık ama insanın en temel ihtiyaçlarından biri olan güvenliğin modern bir şey yoktu, modern bir çatısı yoktu. Ve biz de bu çatıyı oluşturmaya karar verdik. 3 Malatyalı depremzede genç olarak dedik ki evet, biz bir şeyler yapacağız ve ileride modern güvenliğin yapı taşlarından biri olacağız dedik. Ve bu konuda kararlıyız. Seraf Security adı altında bir girişim projesi başlattık. Arkadaşlarımla beraber bunun üzerinde çalışıyoruz, çabalıyoruz, deneyim kazanıyoruz. Bazen satışlar yapıyoruz, bazen yapamıyoruz. Ama bu işin içerisinde devam etmekten çok keyif aldığımı biliyorum ve bunu yapmaktan sıkılmayacağımı biliyorum. Hiç pes etmeyeceğim. Gerçekten hep devam edeceğim. Fellow ve Challenger programının da bu noktada bana şöyle bir katkısı olabileceğine inanıyorum. Ben sadece girişimciliğin bilgi ya da bazı şeyleri hadi öğreneyim de yapayım olarak çalışmadığına inanıyorum. Tecrübe, farklı insanlardan farklı şeyler duymak, bazen konu hakkında fikri olmayan birinden bile bir şeyler duymanın çok faydalı olacağını biliyorum. Bu yüzden bu konuda uzman insanların bana yardım edebilmesinin, bu tecrübeyi bana katabilmesinin inanılmaz faydalı olacağına inanıyorum. Bundan dolayı da Fellow ve Challenger'a başvurdum. Beni ikinci aşamaya aldığınız için çok teşekkür ederim. İleriki aşamalarda da beraber olacağımıza eminim. Kendinize iyi bakın.